Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bunu bunu yapıyorduk.
Evet arkadaşlar, bugün parmak boyası yapıyoruz.
Aa parmak.
İnci'ye Let's'ten aldık parmak boyası.
Bak ne yapıyorum.
Evet, ağacı istersen yeşile boya.
Bunu boyayacağım.
Burada siyah, yeşil, mavi, kırmızı, sarı ve beyaz rengimiz var.
Bir de beyaz. Telefonu sürdüm zaten.
Telefonumu sürdü. Evet arkadaşlar, şimdi İnci boy, e, ağaçları boyadı değil mi İnci?
Boyuyorum şu anda.
Evet, şu anda boyuyor ama ağaç ne olur?
Boya boya boya.
Beyaz değil, ağaç yeşil olmaz mı?
Olur.
Bak burada yeşil yapmış arkadaş, görüyor musun? Üzerine de kırmızı elmalar yapmış.
Gördüm. Dur yapayım.
Hadi sen de yap.
İşaret yapıyorum şimdi arkadaşlar.
Evet, her akşam böyle aktivite saati yapıyoruz değil mi İnci?
Evet.
Bugün aktivite saatimizde ne var?
Boyama.
Boyama, parmak boyama var.
İyice bak.
Ellerimiz boya oluyor.
Boyuyorum, boyuyorum, boyuyorum.
Çok güzel. Sen şimdi onu bırak, o kurusun ağacımız, tamam mı?
Şimdi kırmızı erikler yapacağım şimdi.
Şimdi ağacın tamam ama kuruması lazım.
Kırmızı erikler.
İlk önce kurusun. Şimdi bence evin penceresini ve kapısını kırmızı.
İlk önce siyah. Siyah.
Ha, ağacın gövdesini bir de kuşu siyah boyayacaktın. Evet evet, doğru yapıyorsun.
Zaten her zaman siyah olur.
Şimdi ağacın gövdesini de siyah boya. Ve kollarını.
Tamam. Parmaklarını iyice boya alıyorsun.
Evet.
Alıp alıp alıyorsun.
Evet, kenarlarını da yap. Evet.
Kenarlarında siyah, siyah, siyah. Siyah, siyah, siyah.
Çok güzel bir ağaç oldu.
Ağaç biraz da şuraya.
Bak bu aşağısını da komple yeşil yapacağız. Burada yapmışlar ya. Şurada gösteriyor bak, bu kısımda. Yeşil gösteriyor.
Aynı bütün elim boya oldu.
Olsun, bir şey olmaz.
Şimdi hangisine?
Şimdi bence e, evin evin kapısını ve penceresini bitir bence.
Sarı. Ama sarı. Sarı.
Sarı için bir şey yok ama şöyle bir güneş çizebiliriz hemen buraya bir tane. Nereye? Yerde kalmamış ama şuraya şöyle güneş çizelim.
Ben de soku yapıyorum sakın.
Biraz papatya mı oldu?
Ay.
<laughs> Tamam, hadi boya bakalım sarıya.
Şöyle sarı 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 iyice. Sarı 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 boyuyoruz, sarı yapıyoruz şimdi hazır hazır.
Evet, çok güzel oldu. Şimdi evin penceresini ve kapısını kırmızıya boyar mısın İnci?
Hayır, ilk önce çimenleri boyayacağım.
E hadi tamam. Bize bir Kral Şakir şarkısı söyle bu arada.
Dur. Ne kadar Şarkıyı biraz da şarkı yapacağız.
Tamam.
Evet yine bak senin yarısıdır. O lafıyla değiliz. Ben sakın müziğin tadını çıkardım. Hmm. Alım harcıya, asıf harcıya, sonra harika, yarışma harika şarkısı.
Durman. Bence popuna katılmak ne değil? Bence taktik maktik çomberi bamba. Şarkıyla başa çıkamazsan sen yok boğursun. Kötülere kanmaz. Yapamazsın da serdiğini aldırmaz. Aa, Necati abi ortalık gitti. Geçti. Anamı Remzi çıktı mı terzi. Yeter mi?
Daha var, daha var. Hepsini yeşile boya. Bak aşağıda var ya. En alt.
Hızlı yine altını.
Evet, hadi şarkımıza devam et.
Hep
Tamam, o boyayla bayağı bir boyarsın. Elin çok fazla yeşil oldu İnci. Sen alt beyaz kısımlara kadar git kızım. Bak bu beyaz kısımlara kadar. Evet şöyle.
o.
Şuraları boya bakalım.
Anne peçete.
Dur bu sen buraları bir boya. Heh.
Yanıma.
Evet evet çok fazla yeşil var. Döndür elini böyle. Döndür elini böyle. Heh. Oraları sür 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 sür.
Bak şuraya sürüyorum, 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 sürüyorum. Sürüyorum.
Parmağının şu kısmında da çok var. Bak şöyle yap. Şöyle elini. Evet. Aşağı beyaz kısımlara. Boya olmayan şuralara yap. Evet. Heh, öyle sür. Sür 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 sür.
Sonra yediriyoruz.
Tamam. Evet, boyamızı yediriyoruz arkadaşlar.
Bitti.
Bitti. Temizle şimdi elini.
Peçeteyle iyice kaplıyoruz, kaplıyoruz.
Şimdi evimizin penceresi ve kapısı kaldı İnci. Onları da kırmızıya boyaman lazım.
Hem de şey yazsın biz ama. Evin içerisine boyayacağız.
Temiz bir parmağınla kırmızı al. Ve evin kapısını boya.
Hop hop.
Ve penceresini boya.
Kapısını iyice kırmızıyla kaplıyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü?
Gördüm.
Kırmızı pıçı pıçı pıçı.
<laughs> Şimdi penceresini boya.
Ben canım için çok az boyayım değil.
Tamam, tekrar boya alabilirsin.
Hoppa.
Evet. Öbür tarafında boya. Aferin İnci.
Çok az boya kaldı sadece.
Tamam, tekrar alabilirsin. Çok güzel oldu. Hadi şimdi ağaca böyle parmak baskısı yap, elma olsun.
Hayır.
Böyle bir tane böyle bas elinle. Tamam, aferin, bir tane daha. Tamam, bir daha. Aferin sana İnci. Hadi göster bakalım bize resmini.
Şimdi elimizde şey yapacağım buraya. İyice kaplayacağım. Elimi iyice, iyice süreceğim boya.
Bakalım ne yapacağım şu an. Oo, inanmıyorum.
Zaten iyice.
İnanmıyorum. İstersen onu boş bir kağıda yapabilirsin İnci. Bak burada boş bir kağıt var.
Tamam. Bak kaşıyorum iyice.
Şunu yapabilirsin. İlk önce yapmadan önce elini bize göster ama, tamam mı? Bekle.
<laughs>
Tamam. Yap bakalım.
Anne çıkmıyor.
Tutuyorum. Tutuyorum.
Uuu!
Vay. <laughs> Çok güzel el oldu.
Şimdi
Ama daha yapma, o elin bayağı boyalı. Bayağı boyalı. Bence bir ilk önce resmini arkadaşlarımıza gösterelim.
şimdi
Sen boyalı ellerinle bize bir el salla, sonra devam edelim, tamam mı?
anne silsene. Silsene.
Tamam, sileceğim. Evet arkadaşlar, İnci'nin resmi harika oldu. Bulutlar, ağacı var, evi var, güneşi var. Değil mi İnci? El salla bakalım arkadaşlara boyalı ellerinle. Görüşürüz.
Görüşürüz.